Yani dünya hayatında insanın en büyük problemlerinden bir tanesi biraz daha fazla malım olsun, biraz daha fazla çocuğum olsun. Şimdiki insanlar artık çok fazla çocuğum olsun derdinde değiller ama biraz daha fazla malım olsun meselesi hala maalesef hala devam ediyor. İnsan bazen başkalarıyla yarış içerisine giriyor, bazen kendisiyle yarış içerisine giriyor. Sürekli ne kadar mal yaptığına bakıyor. Sürekli malının ne kadar arttığına bakıyor. Sürekli hesabında ne kadar para olduğuna bakıyor. Ne demişti Allah bize? Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul mekâbir. Kabirlere gidinceye kadar, kabirleri ziyaret edinceye kadar çoğaltma yarışı sizi oyaladı demişti Allah. İnsanı bu dünyada en fazla oyalayan şey değerli kardeşlerim, insanın çoğaltma yarışıdır. Bir ev daha, bir araba daha, bir banka hesabı daha, köşede biraz daha altın, köşede biraz daha para, köşede biraz daha dolar diye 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 insan sonunda hakikatle karşılaşıyor. Hakikat neydi? En acı olan hakikat ölümdü. İnsan ölümü gördüğünde bütün bu çoğaltma yarışının hiçbir faydasının olmadığını, bilakis insanın hesabını artırdığını anlıyor insan ama iş işten geçmiş, iş işten geçmiş oluyor. Allah Celle Celaluhu kullarının dünya hayatını malı çoğaltmak için değil, malı Allah yolunda infak etmek için Allah Celle Celaluhu onlara veriyor. Allah'ın insana mal vermesinin sebebi Allah Celle Celaluhu insanı imtihan etmek ister. Şunu görmek ister Allah. Benim ona verdiğim rızıktan infak edecek mi yoksa etmeyecek mi? Çünkü müminlerin en belirgin özelliği nedir? وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlara verdiğimiz rızıklardan infak ederler diyor Allah Azze ve Celle. Bu müminlerin en belirgin özelliklerinden bir tanesidir. Allah beni imtihan etmek için bana rızık veriyor. Fakat ben Allah'ın beni imtihan ettiğini unutunca ne yapıyorum? Çoğaltma yarışının içerisine giriyorum. Bir ev daha, bir araba daha, bir yazlık daha, bir şu daha, bir bu daha. Ölüm gelinceye kadar bu devam ediyor.